Tekrar birlikteyiz efendim, hoş geldiniz yeni bir videomuza hızlı bir şekilde on beş Mayıs Pazartesi saatler biri çeyrek geçerken yayın programımıza devam yine ediyoruz. Çok kısa, hızlı, özet bir şekilde hem haftalık kapanışlar nasıl geldi hem de bu yeni işlem haftaya biz nasıl başladık, hangi fiyatları takip edeceğiz? Özetle hızlı hızlı enerji şirketlerini aktarmaya çalışacağım sizlere. Gerekirse kapanış gelsin ya da yarın tekrar sizler için bakarım. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Konumuza hızlıca enerjisel başlıyoruz. Şimdi E, şirkette izleyeceğimiz fiyatlar hala belli. Daralma devam ediyor. Görüşümüzde bir değişiklik yok. Bugün de dalgalı sürecin daha devam edeceğini düşünmekteyiz. Altta Enjsa yatırımcısı yirmi dört altı yüz, yirmi beş beş yüz altta, yirmi dokuz beş yüz otuz, otuz sekiz yüz dirençlerine üstte. Buradaki daralmaya doğru hareketleri devam edecek. İzlemeye hala bir değişiklik yok. Bu altta yazdığım fiyatlar patlamadıkça ya da üstte yazdığım fiyatlar yukarı yönlü kırılıp üzerine yerleşmedikçe pek bir beklenti içine girmeyeceğiz. Bu süreçte altı aydan bu yana daralma devam ediyor. Dalgalı süreç devam ediyor. Hala devam edecek gibi duruyor. Şirketimizde bu hafta bekleyebilirsiniz. yirmi dokuz beş yüz aralığı yine olabilir. otuz otuz sekiz yüz tepkileri gelebilir. Unutmayın. Ama bunlar aşılmadıkça pek beklentiye girmeyeceğiz. Bu yazdığım alttaki ve üstteki fiyatlar aralığında fiyat oyunluğu, fiyat makas oynaklığı devam edecek görüşündeyiz. Bilginize bugün de başlangıçlarda çok bir şey değiştirmedi. Aksa Enerji hep anlatıyoruz, yirmi altı iki yüzün asla altına inmesin, her zaman yirmi altı sekiz yüzün üstü kapatsın diye. Görüşümüz geçerliliğini korumakta. Şirket tarafında herhangi bir bozulma görmemekteyiz. Uzun vadeli hala bugün yirmi sekiz on iki fiyatlamasındayız şu anda ve yirmi sekiz lirada bulunan şu anda Aksa Enerji şirketimizde bozulma yok. Yeter ki bak yine destekler var. yirmi altı iki yüz, yirmi altı sekiz yüz desteğini hala izlemeye devam ediyoruz. Ama bunun altına inmedikçe bozulma beklemiyoruz. Ancak yirmi altı iki yüzün altına inen bir Aksa Enerji görürsen bozulma başlar. Şu ana kadar buradaki destekleri izleyerek tepki bekleyeceğiz bu hafta. Tepkiler nereye doğru gelebilir? otuz otuz beş yüze doğru gelebilir. otuz beş otuz ikiye doğru gelebilir. Unutmayın bunlar hep tepkidir. Yeter ki şirket yirmi altı iki yüz, yirmi altı sekiz yüzün altına inmesin. Son değerlerdeyiz. Asla bu fiyatlar aşağı yönlü kırılmamalı ve her zaman bu fiyatların üstünde kapatmalıyız görüşündeyiz.
Hızlıca devam ettiğimizde o da şu anda baktığımızda beş sıfır sekizlik mevcut fiyatlamasını tepki bekliyoruz. Yani şirketin yapması gereken şey belli. Daha önce de sizlere anlatmış ve aktarmıştım. Yine bu hafta izleyeceğimiz fiyatlar belli. beş altmış beş yetmiş aralığı tepki bir. beş sekiz yüz, tabii beş sekiz yüz tepki iki, altı on tepki üç, altı elli tepki dört. Yani direnç daha doğrusu tepki diyebilirsin, yoklayabilir. Yani buraya kadar hep müsait. Şirkette yedi lira beklemezsin, sekiz lira beklemezsin. Öyle bir şey yok. Bunun imkanı yok şu anda teknik olarak bakıldığında. Ama şu anda mantıken en az beş altmış, beş yetmiş, beş seksen, altı on bunlar hep müsait. Buraya doğru hep bir tepki eğilimi bekleyeceğiz ODAŞ'ta. Asla şirketin önümüzdeki süreçte dört seksenli fiyatların asla altına inmemesi, acilen bu beş sekiz yüz, beş altmış, beş yetmiş tepki bir ve beş sekiz yüz gibi fiyatların üstüne yerleşiyor olması lazım ki düşüş yönlü bu baskı eğilimi on üçten beri düşüyoruz ya dört sekiz yüze kadar. on üçten beri yaşanan bu düşüş yönlü eğilim durabilsin. Yavaş yavaş baskı bitip toparlanma yönelik eğilimler başlayabilsin. Bu fiyatlara doğru tepki bekleyeceğiz. Bu anlattığım fiyatlar üstüne çıkmadığımız sürece şirket dalgalı devam edebilir. dört sekiz yüz hala altta var. dört sekiz yüz desteğini izleyerek hala böyle oyun devam eder. İşte düşürür çıkartır. Bu süreçte zaman kaybı devam edebilir. Devam ettiğimizde Gesan. Buraya baktığımız zaman ise şirket tarafından şu anda elli lira kırk kuruş fiyatında şirketimizin olduğunu görmekteyiz. Ve elli lira kırk kuruş fiyatında olan şu anda Gesan şirketimiz on beş Mayıs pazartesi günü saatler bir iken yüzde altı prim yapmış bulunmakta. Şimdi burada sizlere daha önce de anlattığım gibi çok bir değişiklik görüşümüzde yok. Bugün de yaşanan hareketler çok bir şey değiştirmedi. kırk üç kırk dört altta, kırk yedi elli ortada diye ifade etmiştik. Bu iki fiyatı izliyoruz. Bu iki fiyatın üstünde kaldığımız müddetçe kırk üç kırk dört uzun vadeli bozulmanın olmayacağını, kırk yedi elli aralığının üstü kapanışları ise yükselişlerin devam edebileceğinin göstergesidir diye değerlendirmiş ve yorumlamıştık. Hala aynı görüşteyiz ve değişiklik yapmıyoruz. kırk üç kırk dört altına inmedikçe bozulma olmayacaktır. kırk yedi elli üstün kapanışlar yapıldıkça da bilin ki yükselişler beklenecektir. Peki yükseliş nereye doğru beklenebilir? altmış altmış üç bandına doğru hareketler bekleme olasılığımız şu bölgeye doğru vardır. altmış altmış üç üzerine yerleşmek toparlanmanın başlangıcı olacaktır. Ama o güne kadar bizim konumuz mümkün mertebe. Tercihimiz kırk yedinin altına kalmadan hep elli üstü kapatan bir Gesan görmektir. Çünkü bunu yapan bir Gesan gördükçe hep yükseliş anlatma olasılığımızın var olduğunu unutmamalıyız. Hep toparlama beklersin. Smart'ta ise şu anda elli yedi otuz beş fiyatlamasındayız. on beş Mayıs pazartesi günü saatler bir buçuk iken e, şirketimizin yapması gereken şey Smart'ın buradaki yatay bölgesinin üstüne atmak olacak altmış bir lira. Yani altmış sekiz altmış dokuzdan hadi vazgeçtim artık. Yani trend de anlatamıyorum. Düşen trend anlatmıyorum. Majör bölgeyi anlatmıyorum bile. Geçtim onları artık bir kenara.
Smart'ın yapması gereken ana nokta e, altmış lira. Yani burada şirketin elli dokuz, elli sekiz, sekiz yüz, elli dokuzun altında kalmadan altmış birmiş hatta, düzeltme yapıyorum. Bak tekrar söyleyeyim, altmış bir hatta. Yani altmış altmış bir anlayacağınız o fiyatların üstüne çıkması lazım. Ki, ki iki yüz günlük ortalamasının altında kalmasın. Ve iki bin yirmi ikinin Ekim'den beri hep döndüğü yerden dönüş yapmaya başlasın. Yoksa böyle gidip elli sekizin altında kalıp böyle altmış birli fiyatların böyle altında olur da kalmaya biz devam edersek, altmış bir üstü böyle fiyatlayamazsak bizim için işler hala zayıf olduğunu gösterir. Bu da bizi hep elli elli bir aralığı bekle. Yok işte aşağıda kırk altı beş yüz kırk yedi aralığı bekle gibi hep destekte doğru eğilim anlamına gelecektir. O yüzden Smart'ta şart altmış altmış bir şart. Yani öyle iyi fiyat değil, şart yani. Durması için düşüşün şart. Bu olmadıkça e, zaman ve değer kaybı sürme olasılığı yüksek çünkü Smart'ta unutmuyoruz. Hun. Şimdi buraya baktığımızda ise e, Huner tarafında altı sıfır iki fiyatlamasındayız. Tepki bekliyoruz. Hala görüşüm aynı. Yoklaması lazım bir yukarısını. altı sekiz yüz. Bir yukarı yönlü altı yetmiş, altı sekiz yüz bir yoklamasını bekleyeceğiz. Bir test lazım oraya doğru. Bir yoklayacak orasını diye düşünmekteyiz. Orayı kırarsak toparlar. Kıramazsak zayıflık devam eder. Haberiniz olsun. Değişiklik görüşümüz de yok. altı yedi yüz altı sekiz yüz bandını izlemeye devam edeceğiz. Hun Enerji tarafında bu bölgeleri test edebiliriz. Bu bölgelerin her zaman üstünde kalmamız gerektiğini en az ifade ediyoruz. Çünkü bu bölgelerin üstüne yerleştikten sonra yedi otuz yedi altmış fiyatı var. Daha sonra onları kırmakla uğraşacağız. Yani daha işimiz var anlayacağınız. yedi otuz yedi altmış majör. altı yetmiş altı seksen e, yine ara. Bu ara ve ana bölgeyi izleyeceğiz. Bu yazdığım iki fiyatın üstüne çıkmadıkça hala dalgalanma sürecek Hun Enerji'de, bilginize. Tepki bekleyin. Yine altta beş, e, kırk beş elli desteğini takip ederek altı yedi yüz altı sekiz yüz tepkisini bekleyin. Orayı kırarsak yedi otuz yedi altmış tepkisini bekleyin. Beklemeyin demiyorum. Bekleyin ama oraları kırmak lazım diyorum. Yerleşmeli. Gelip baktığımızda ya bunların hepsinin üstüne çıktı bu şirket diye iyi bir haber vermemiz lazım ki eski fiyatlara dönüşlerinin habercisi olabilsin. Geldik Ayen Enerji tarafına, on dokuz dokuz yüz doksan fiyatındayız şu anda ve baktığımızda bu mevcut fiyatlamalar şu anda e, tepki hala bekleme çabasındayız. Çok zayıfız. Düşen trendler hala devam ediyor. Burada önümüzdeki süreçte iyi haberler verebilmem için şirketin önce tepki yapması ve tepkiden çıkmaya başlaması lazım. Tepki fiyatımız daha önce de sizlere anlatmış ve aktarmış olduğum gibi görüş değişikliği yapmayacağız. yirmi bir beş yüz ve yirmi ikiye doğru olacaktır. Bugün yaşanan sabah saatlerindeki borsa düşüşleri bir şey değiştirmedi. yirmi bir beş yüz yirmi iki bölgesine doğru tepki şart. Ancak o bölgenin üzerine atarsak yavaş yavaş değişim sinyalleri almaya başlayacağız. Hava değişecek yani anlayacağınız. Ee, ilk cemre düşmeye başlar. Belki de öyle söyleyeyim. Orası ilk adım ama, ama direkt olarak da yirmi beş yüz üstüne çıkınca da toparladı diyemem. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Bu ne olacak biliyor musunuz? yirmi beş yüz yirmi iki şirketin kırk beşten bu yöne kadar düşen on sekize kadarki düşüş yönlü hareketini durduracaktır. Hani olay o. yirmi bir beş yüz yirmi ikinin sırrı o. O kadar. Düşüşü durdurur yani, olay o.
Ha onun dışında şirkette toparlamalar beklemeye başlarsın. Düşüş duracaktır. Ondan sonra beklersin yirmi üç beş yüz yirmi dört aralığı mesela. Ha orası kırılır, daha da güçlenmeye başlar yavaş yavaş hep. Bak bu yirmi beş yüz yirmi iki üstündeyse hep toparlama bekleriz. O yüzden önce ben bir, birlikte bir yirmi beş yüz yirmi ikiyi bir hareket yapsın bakalım. Önce bir yoklasın orayı, bir test etsin. Üstüne yerleşsin. Sonrası yavaş yavaş direnç anlatmaya başlayacağız A N'de. Yavaş yavaş değişim görmeye başlarız diye düşünmekteyim. Ama o güne kadar hala var altta destekleri hala izlemeye devam edin. on sekiz sekiz yüz desteği var hala, işte on sekiz lira desteği var. on yedi dört yüz desteği var. Var. Bu destekleri izleyerek hala yirmi beş yüz yirmi iki tepkisi beklemeye devam edeceğiz birlikte. Peki Margün Enerji, buraya baktığımız zaman ise otuz lira fiyatlamasındayız. E, şirketimiz iki yüz günlük ortalamasını bugün yokladı bir kere. İlk defa test etti. Yani halka arz edildiği günden bu yana iki yüz günlük hareketli ortalaması e, oluştuğu günden bu yana demek daha doğru olacaktır. İlk defa iki yüz günlük ortalama test edildi Margün Enerji'de. Asla kırılmaması lazım. Zaten ben size fiyatları yazmıştım. Yani otuz iki otuz üç patlarsa bir şey beklemeyin. Altta fiyatlar var. yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz destek bir, yirmi altı sekiz yüz yirmi altı dört yüz destek iki, yirmi beş yirmi beş üç yüz destek üç diye ifade birlikte etmiştik hatırlarsanız ki. Bunlar var yani, geçerli koruyacak. Ne zamana kadar? yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüzün altına inersek çözülme sürebilir. O yüzden asla yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüzün altına inmemeli görüşündeyiz. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığımız müddetçe tepki bekleyin. otuz iki otuz üç ama ne zaman otuz üçte fiyatların üzerine yerleşir? İşte o zaman Margün toparlamaya başlar. Ama o güne kadar işte bunlar destek. Yani otuz iki otuz üç üstte, otuz iki otuz üç üzerine yerleşmediğimiz sürece bu bantlarda git gel yapma olasılığımız yüksek olduğunu unutmamalıyız. Zorlu enerji Zoren tarafına baktığımız zaman ise şu anda dört elli sekizlik mevcut fiyatlamadayız. E, şirkette her zaman dört yirmi beşin asla altına inilmemeli. Her zaman dört kırklık fiyattan üstü kapatılmalı diye anlatıyoruz. Bu görüşümüzü de korumaya devam edeceğiz. Zorlu enerji asla bu fiyatların altı kapanışlar yapmamalı. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığı müddetçe her zaman tepki bekleyin yukarı yönlü. Yükseliş yönü eğilim bekleyin her zaman zorlu enerji tarafında. Bu ne anlama geliyor? Her zaman tepki denen kastım beş yirmi beş beş otuz beş bölgesi tepki bir, beş altmış beş yetmiş bölgesi tepki iki. Hani oraları bekleyin. Gayet olasıdır, gelebilir, olabilir, mümkün. Ama oralar kırılması şart. Yani şu fiyatları kırmadığımız müddetçe bunlar hep tepkidir. Hareketler suni yani, öyle söyleyeyim. Ha ne zaman aşar geçer? İşte gerçekten momentum, çekiş ve ivme kazanır yani şirket. Gerçekten yukarı yönlü bir hareket kazanırız. Hız ivmesi, yükseliş ivmesi kazanırız. O güne kadar git gel yapmaya devam edecek. altı aydan beri aynı şeyi yapıyor. dört yirmi beş, dört kırk altta, beş yirmi beş, beş otuz beş işte ya da beş altmış, beş yetmiş bilemediniz işte o fiyatlar. E, üstte böyle git gel yapmaya devam ediyor. altı yedi aydır aynı oyun. Bu oyun bitmedikçe değişiklik bekleyemiyoruz. O yüzden çok bir değişiklik görüşümüzde yok. Olursa anlatırım nasipse yine sizlere. Yeter ki bir kırsın, yeter ki hareket yapsın. Ben yine akşam da gelirim. Yine yayın yapmaya devam yine ederim sizler için. Yeter ki yapsınlar. Ama şimdi durumlar budur. İşin özeti kısa, sade, özet, net budur. Kendinize iyi bakın. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam yine ederim sizler için. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.